Evet arkadaşlar, Gündüzler Silah'tan merhabalar. Bugün sizlere yeni çalışmamı tanıtacağım. Ee, burada görmüş olduğunuz silahlara neler yaptık, bunları anlatacağım. Biraz da silahların özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Evet, elimde görmüş olduğunuz silahımız sarsılmaz. Gördüğünüz gibi biz bunu bakır rengine kapladık. Yani bakır rengi titanyumdur bu. Gördüğünüz gibi gövdeyi mat kapladık. Parçalarını da, yani tetik, horoz, işte namlu, tırnak gibi küçük parçalarını da parlak kapladık. Yine kabzeyi gövdeye uygun renkte bir kabze kullandık. Gördüğünüz gibi. Yani bu da mat bronz tabir ettiğimiz titanyum. Evet. Şimdi bu da yine C Z yetmiş beş parlak siyah titanyum kapladık. Parçalarını da gördüğünüz gibi parlak bronz kapladık. Gayet güzel ve hoş oldu. Zaten C Z biliyorsunuz bizim e, favori silahlarımızdan birisi. Ben çok beğeniyorum. Silah olarak, performans olarak, atış olarak, tutuş olarak çok beğendiğim bir silah. Yani sadece C Z yetmiş beşi değil. Başka silahlar da var benim favorim. Ee, ama bunların içinde C Z yetmiş beşte favori silahlarımdan birisi. Çalışması, performansı çok e, beğeniyorum. Yine elimde görmüş olduğunuz silahı. Bu da Smith Wesson beş bin dokuz yüz altı. Bu normal beş bin dokuz yüz altı gibi değil. Bakın şu taktikal dediğimiz modeli. Buna da ne yaptık? Bu hep çizikti. Çok kötüydü. Buna kumlama yaptık. Yani özel bir kumu var bunun. Bu kumla beraber kumladık. Ee, bu yazılarını falan hep yeniledik. Gördüğünüz gibi burada her şeyini, siyahları yeniden kapladık. Oldu sıfır gibi. Bakın bir tane çizik yok. İşte kabzesinde falan çizikler vardı. O kabzedeki çizikleri de aldık. Gayet güzel oldu. Yine elimde görmüş olduğunuz çok nostalji bir silah. Star marka yedi altmış beş. Çok şıkır şıkır bir tabanca. Bakın. Görüyorsunuz. Bakın. Çalışması falan çok şahane bir silah. Nostalji bir silah. Bu Star yedi altmış beş dediğimiz silahımız. Buna da mat, gövdeyi mat krom kapladık. Parçalarını parlak krom kapladık.
Üzerindeki kabze kendi orijinal kabzesi. Kabzeye hiç dokunmadık. Sadece temizledik. Yani sildik. Temiz olsun diye bakın. Bu da yine bir müşterimizin, e, bunun sahibi hep böyle nostalji silahlar alır, kullanır. Bakın nostalji meraklısı. Evet, şimdi size çok özel bir silah tanıtacağım. Yani çok hakikaten e, özel bir silah. Bu elimde görmüş olduğunuz toplu, bakın. Bu silah, yani toplu Smith Wesson diye tabir ediyoruz. Fakat bu dokuz on dokuz mermi atıyor. Bakın. dokuz on dokuz mermi atıyor ve sekiz patlar gördüğünüz gibi. Bakın. Bu tabanca, yani bu silah bize geldiğinde e, mat rengi var, mat rengiydi. Biz bunu komple parlak krom kapladık. Yalnız bunun başka bir özelliği şu topun komple titanyumdan üretilme. Şu top görüyorsunuz. Sebebine gelince, yani tabanca büyük, e, bir de top sekiz patlar olduğu için topu da biraz daha büyük. üç yüz elli yedi Magnumlara falan bakarak, yani hafif olsun, daha dayanıklı olsun diye titanyumdan üretmişler. Ve ayrıca bu silahın yivset, e, yivseti, namlusu özel bir e, yapım. Ben videosunu seyrettim arkadaşlar. Abi yok böyle bir şey ya. dokuz yüz seksen metreye, dokuz yüz seksen metreye vuruyor bu silah. Bakın dokuz yüz seksen metre diyorum, aşağı yukarı bin metre. Yani e, şeyden, YouTube'dan da bakabilirsiniz videosuna. Görüyorsunuz. Bu silah gerçekten çok özel bir silah. Türkiye'de çok olmayan bir silah. Bu da yine bir iş adamı, e, iş insanı e, aldı, bize getirdi. Bu şekilde yaptık. Üzerine kapladık. Gördüğünüz gibi. Yani inanılmaz bir tetik yumuşaklığı var bakın. Yani tetiğe sadece dokunuyorum bakın. Görüyorsunuz bakın. Yani o kadar hafif ki şöyle parmağımın ucuyla çok hafif dokunuyorum bakın. Yani tetik yok sanki. O kadar özel bir e, tasarım yapılmış bu silah. Evet arkadaşlar. Ayrıca yine bunun mermileri böyle tek tek dizilmiyor. Şöyle bakın, şöyle şarjör tabir ediyoruz bunu. Koyuyorsunuz komple, komple de çıkartıyorsunuz. Patlama, yani mermi attıktan sonra bunlar boş olarak tekrar böyle komple çıkartıyorsunuz. Bakın. Şöyle.
Görüyorsunuz. Yani birçok özellikleri var arkadaşlar. Ee, dediğim gibi seyretmeye değer, almaya değer, kullanmaya değer bir silah. Kanalımızı seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bütün yorumlarınızı tek tek okuyorum. Tabii ki eksikliklerimiz vardır. Sizin uyarılarınızı dikkate alıyorum. İsteklerinizi dikkate alıyorum. Şimdiden teşekkür ederim.